Merhaba. 2026 yılında ilk defa kampa çıkacak olan arkadaşlar için 7 kalemlik olmazsa olmaz malzemeler dizdim. Minimum bütçeyle maksimum performansı nasıl alırız, nasıl güzel bir kamp geçiririz onu listeleyeceğim. Hadi beraber inceleyelim.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Öncelikle videodaki arkadaki sesin telif durumundan dolayı seslendirme yapmak durumunda kaldım. Öncelikle kusura bakmayın. Şimdi bu videoda ilk defa kampa çıkacak olan arkadaşlar için neler almalı, minimum bütçeyle bu işten nasıl çıkar, bu soruların cevabını arayacağız. Aynı zamanda videoda 7 parça demişim ama opsiyonel birkaç parça ekledim. Yani biraz bütçesi olan arkadaşlar bu opsiyonel parçaları da seçebilir. Onlar için daha konforlu bir kamp olacağına da eminim. Şimdi listemde ilk tabii ki de birinci sırada çadır var. Çadırımız öncelikle 1990 TL. Çift kişilik, çift katmanlı, yani zamanda su geçirmez bir çadır. İkinci olarak da uyku tulumunu seçtim. Uyku tulumu bir kamp için olmazsa olmazı kesinlikle. Yani çadırınız olmasın, yeter ki uyku tulumunuz olsun. Çünkü uyku tulumu gece vücudunuzdaki bütün ısıyı içeride tutabilecek bir parça. O yüzden rahat bir uyku istiyorsak mutlaka uyku tulumumuz olacak. 3 olarak da 3. sırada da kamp matı var. Kamp matı iki çeşitli. Bunun bir ince versiyonu var. Onlar biraz daha pilates matı gibi. O yüzden onu tercih etmiyordum. Daha kalın olanı var. 380 TL'ye onu tercih ettim. Bunlar şu anlık alıyorsunuz ama bu parçalar ileride sizin için çok güzel bir yatırım olacak. Çünkü fiyatlar günden güne artıyor. Şimdi burada opsiyonel dördüncü parçamız var. Yastık. İsteyen alabilir, isteyen almayabilir. Hani ben fiyatım kısıtlı derseniz çıkarttığınız montu rulo yapıp akşamleyin kafanızın altınıza koymanız da sizin tercihinize ait. Yastığımızın fiyatı da 310 TL. Beşinci olarak bu parçam da opsiyonel. Yani beşinci parçada şişme yatak seçtim. Yani yine Decathlon'da 990 TL güzel fiyat performans olabilecek bir şekilde bir şişme yatak var. Altıncı olarak da kamp ocağı seçtim. Şimdi bu kamp ocağı biraz Decathlon'da fiyatı bir tık daha pahalıydı markadan dolayı. Ama daha fiyat performans olabilecek bir ocak. O turuncu sitede mevcut. Onun da fiyatı 380 TL. Sıcak su torbası bence ilk kamp için olmazsa olmaz bir parçalardan bir tanesi. Çoğu kişi bu durumu atlıyor ama gerçekten çok önemli bir parça sıcak su torbası. Çünkü akşamleyin kaliteli ve güzel sıcak uyku çekmenizin bir numaralı yardımcısı sıcak su torbası olacaktır. Şimdi bu videoda hani bu konuda bana bazı karşı çıkan arkadaşlar olabilir. Ama tamamen tecrübelerime dayanarak konuşuyorum arkadaşlar. Yani ben bu işle yaklaşık 12 yıldır ilgileniyorum. Yani bu hobiyle 12 yıldır ilgileniyorum. İlk kampımda neredeyse hipotermi geçiriyordum. Yani akşam kalkıp gece saat 2-3 gibi resmen tuğla ısıttım ateşte. Havluya sardım. Karnıma, ayaklarıma, belime, vücuduma koyarak sabah ettim. Yani o anda bir sıcak su torbasına o kadar ihtiyacım vardı ki anlatamam size. Yani bu tamamen tecrübeyle sabit olan bir şey. Dediğim gibi eğer ilk defa kampa çıkıyorsanız ve sıcak bir uyku geçirmek istiyorsanız kesinlikle bir sıcak su torbasına ihtiyacınız var. Yani bu sıcak su torbasını güzelce havluya sarıp yatmadan önce bir 5-10 dakika önce uyku tulumunuzun içine atarsanız ayak bölmesine En azından çadırda girdikten sonra o içerideki sıcaklığı daha iyi muhafaza edersiniz. Aynı zamanda sabaha kadar da bu sıcaklık sizi götürecektir. Yani bu konuda eminim size. Dokuzuncu olarak yine bu parça opsiyonel. Bu parçada bir kafa lambası. Yani isterseniz kafa lambasınız da olabilir. İsterseniz ben telefon flaşıyla idare ederim derseniz telefon flaşı da kullanabilirsiniz. Ama tabii şimdi acil bir durum olmasına karşılık en azından çadırda bir şeyleri daha rahat iki elle bulabilmek adına. Yani kafa lambası da opsiyon olarak yine bu parçayı da ekledim. Şimdi toplam tutara gelirsek çadırımız 1990, uyku tulumu 990, kamp matı 380, kamp ocağı 380, çadır altı branda 214, sıcak su torbası 200 TL. Yani bu olmazsa olmaz malzemelerimizin hepsi 4154 TL tutuyor. Opsiyon olarak daha güzel bir kamp geçirmek istiyorum, biraz daha rahatıma düşkünüm ve bütçem de var diyorsanız da 990 lira şişme yatak, 310 TL kamp yastığı, 190 TL'de bir kafa lambasına sahip olabilirsiniz. Onlar da toplam 1490 TL tutuyor. Yani bütçem var, güzel bir kamp olsun diyorsanız 5644 lira ama ilk defa kampa çıkacağım, minimum maliyetle yola çıkmak istiyorum, beni hayatta tutsun, güzel bir kamp geçirin diyorsanız da 4154 TL tutuyor. 2026 Şubat ayı içerisinde fiyatlar bu şekilde. Demiş olduğum gibi bu malzemeleri ilk defa alacaksınız. Bir kere alacaksınız. Daha sonrası sizin için bir yatırım olmuş olacak. Sürekli kullanacaksınız. Biraz da o açıdan düşünün. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Doğayla kalın, kampta kalın. Sevgilerle.